Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, arılara bakmaya geldim. Genciz dedik. Çiftçiyiz, yapalım bir şeyler diye uğraştık ama maalesef sarıcı arımızın yapmış olduğu marifet arımızı söndürmüş. Yani iki kovan arıyı söndürmüş. Şöyle bakıyoruz, bakın. Petek verecektim ama maalesef çıtalar bomboş. Yapacak bir şey yok. Varmış bunda da bir hayır diyeceğiz. Yeniden arı alacağız. Yani şuraya bak. Yani şöyle burada ana arı. Sarıcı arı belasından nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Varsa bilen arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz, ne yapabiliriz yani bu sarıcı arıdan kurtulmak için? Herkes sarıcı arıdan e, şikayetçi. Sarıcı arıdan biz de aynı şekilde bakalım şuna. Bakın petekler bomboş. Elimle oynuyorum, bir tane arı bile çıkmıyor. Maalesef arı söndürmüş. Ah. Moraller bozuk. Bakın şuna bakın ya. Şuna bakın. Yani bunu alacağım. Diğerlerinde ee, oğul, bu civarlardan oğul gelir mi diye kovanların ağzını kapatıp oğul çıkma döneminde açacağım tekrar kovanların ağzını. Şu an başka arı girmesin diye kovanların ağzını kapatacağım. Çünkü başka arılar gelirse bu kovanın içine girer ve balları yer. O yüzden onları kapatmak zorundayım. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Yani moraller bozuk. İki kovan arı vardı. Yani e, hobi amaçlı yapayım dedim. Ama e, yapamadık. Arımız söndü. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.